İşte bu first level, second level, third level ya da third platform diye geçen seviyelerin değişimi zaten aslında yönetim anlayışının da değişimini gösteriyor. Yani second level'a kadar, yani client server mimariye kadar ee, biz I T yöneticileri ya da I T çalışanları aslında bir operasyon birimiydik. Yani amacımız belli bir e, server platformunu, belli sayıdaki P C, network, uygulamayı ayakta tutmaktan ibaretti. E, bundan işte beş altı sene evvelinde bu C-level e, hiyerarşilerin çıkması, e, C E O'su, C F O'su, C I O'su aslında artık bir nebze işi e, C I O'ları da ister istemez şirket stratejilerinin bir parçası haline getirdi. Aslında o e, bilgi işlem yöneticisinin değil, belki de internetin e, bizim çalışma şeklimize olan hakimiyetinin arkasından geldi. Mesela bizdeki e, mottolardan bir tanesi I T everywhere every time diye geçiyor. Everywhere, evet, every, anywhere, anytime. E, bunu dediğiniz zaman aslında şunu söylüyorsunuz. Benim şirketimin bütün ihtiyaçları I T desteği olmadan yürümez. Benim bu I T'ye de her an her yerde erişebiliyor olup fikirlerini alabiliyor olmam lazım. Yaklaşımı bunun üstüne kurduğunuz zaman zaten eğer C E O da bu fikri benimsiyorsa ister istemez her kararın bir parçası haline getiriyor. Ama biz de hani Tofaş olarak baktığımızda sadece bilgi teknolojileri direktörüne has bir durum değil bu. Biz on dört tane direktör şirketin bütün toplantılarını zaten hep beraber yapıyoruz. O yüzden günümüzün çok büyük bir kısmı toplantılarla geçiyor ama on dört direktörün on dördü de C E O ile beraber bütün şirket stratejilerinin zaten içerisinde onunla beraber ortak karar alarak yürüyor. Katılımcı e, yöneticilik anlamında da ben hani Tofaş'ta bu şekildeki bir e, çalışma şeklinden son derece memnunum. Ee, insan bu şekilde kendini çok daha katma değerli olarak hissediyor ve ortaya çıkan kararlarda da baktığınız zaman bir e, tek başınıza bir hata yapma riskinizin de çokça elimine olduğunu görüyorsunuz. Herkes fikrini söylüyor. Bu performans yönetiminden tutun e, organizasyon şemasına kadar her alanda ya da ne bileyim her ay e, şirket sonuçlarının değerlendirildiği sunumlara kadar on dört arkadaşım hepsi beraber o sunumlarda fikirlerini söylüyorlar, yaptıklarını anlatıyorlar. Şirketin stratejik hedefleriyle alınan sonuçları karşılaştırıyorlar. Dolayısıyla hepimizin hep e, inline olması sağlanıyor. Yani hiç kimse diğerinden kopuk bir şekilde vesvese üretmeden gerçek sonuçlar üzerinden fikrini söyleyerek yönetimin bir parçası haline geliyor.